Arkadaşlar. Bugün pazar günü sabahtan öğleye kadar bir bunalımlar geçirdim. Yağmur yağıyordu oradan. Yola çıkmadan önce sağanak bir yağmur yağdı. Zaten dün de tarla sülüyordum, dün ve önceki gün. Neyse ki diyerek yokmuş. Yine de Allah'a şükürler olsun. Toprağımız bol bol suya kavuştu bu sayede. Şimdi biz de bir ailecek bir yani bunalıyorum ya, pazar günü ailecek bir yerlere gidelim dedim. Şimdiki istikametimiz ise Kavak. Hayırlısı olsun. Tabii ki Ferdi Tayfur şarkıları eşliğinde. Evet arkadaşlar, ailecek Samsun Yabancılar Pazarı'nı geziyoruz. Evet arkadaşlar, zorlu bir Samsun yollarını geçtik. Bayağı bir yağmur yağıyordu yol boyunca. Kavak'tan menemen yemeye gittik. Neyse orada Samsun Yabancılar Pazarı'na geçtik. Şimdi de evlat direksiyon istedi, araba sürüyor. Neyse diyeceğim o ki arabadan inmeden önce koltuğu geri ayarlarını geri düzeltsin. Yoksa sığmıyorum koltuğa. Tabii onda Enes'te çok rast geliyorum. Evet arkadaşlar, gene koltuğu şeye unuttular. Şimdi koltuk ileride olunca kafayı çarpıyorum tepeye. Ayaklarında sıkışıp kalıyor. Böyle işte. Bıraktığınızda araba sahibi ayarlarını geri getirmeniz gerekiyor. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, nihayet eve geldik. Ve bizden soruyorsanız şimdi Temmuz, yani Haziran, Temmuz, Ağustos aylarındayız. Bu aylarda herkes tarımla uğraştığından, köye gittiğinden, yani benim kitlemin çoğunun çiftçi olduğundan dolayı izlenme seviyeleri bayağı bir düştü. Buna rağmen videolarımıza devam ediyoruz. Devam edeceğiz.
Bugün de ormana falan gidecektik, yani piknik falan. O da olur. Belki arabaya odun artıkları oluyor ormanda. Dal artıkları falan oluyor. Belki onlardan da toplar getirdik kamyonetten. Güzel bir içerik olurdu. Hem gezi olurdu. Ama gelin görün ki daha güzel bir haber. Topraklarımız sulandı. Belki bugünlerde güzel bir mantarlar çıkacaktır. Uzun zamandır yağmur yağmamıştı. Bu sebeple tabii mısırlarım da düzgün büyümemişti. Şimdilik ben tekrardan mısırları tekrar diktim parmaklarımla. Ellerim bayağı bir yaralandı. Hem suladım hem diktim. Sulamayla birlikte hemen 3-4 gün sonra filizlenme başladı. Şimdiki boylara bu kadar, Allah'a şükürler olsun. Bundan sonra da tarlaya eşim de fasulye dikecek. Onları fasulyeleri dikmemiştik. Biraz mısırlar büyüsün, fasulyeyi öyle dikelim. Yoksa fasulye mısır sarıp düşüyor dedim. Yıkıyor dedim. Yıkıyor yani deviriyor diye. Her neyse benden bu kadar. Peki sizler nasılsınız? Sizler de aynen dediğim gibi köyde misiniz merak ediyorum. Gerçekten de izlenme sayılarının köylere göç olmasıyla mı düşüyor? Tarım işlerin artmasıyla mı düşüyor? Bunu elbette merak ettim. Bunun doğru olduğunu düşünüyoruz. İnşallah öyledir. Bir de arkadaşlar yakın bir zamanda karnım ağrıyordu. Karnım ağrı duruyordu. Bir gün, iki gün, iki gün, üç gün olunca illa bir şey vardır deyip doktora gittik, acil servise. Oradan röntgen mi ne çektiler. Mide iltihaplanması var dediler. Birkaç ilaç verdiler. Artık onları bir kullanıyorum. Bağırsak iltihabı tabii, bağırsak falan, bağırsak konusuna gelince birçok insanımız maalesef ki bağırsak tehlikeli bir arıza hastalık. Bunların bağırsak iltihabını sorgulattığımda içtiğiniz sular, yediğiniz yemekler falan bunlar sebep oluyormuşlar. Bakteri oluyormuşlar ya da veyahut sebzelerde virüs varsa onlar da olabiliyor. Öyle yazıyor. En önemli de içtiğiniz sularda diyor. Bir de kirli eller olduğunda diyorlar. Bunların üzerine de dikkat edeceğiz artık. Hayırlısı inşallah. Biz bu yaşlara gelmişiz, yaşlanıyoruz artık. Hastalıkları da bu yaşlarda bol bol görmeye başladık maalesef ki. Bir de <clears throat> yemek yediğinden, hemen yediğinden veyahut bol su içtiğinden sonra karından Kaygan bir sıvı geliyor. Şeffaf kaygan bir sıvı geliyor. Bunu sürekli tükürmen gerekiyor. Veya bir ağzını silmen gerekiyor. Tükürüp silmen, bir şeyin serpak peçete sürmen gerekiyor. Şu anda bile yaptım ki, az önce yaptım ki ondan size söylemek aklıma geldi. Şu anda biraz önce kavun falan yedim. Şimdi bakın karnında hafif bir ağrı ama yani yedikten sonra ağrı biraz daha sürüyor biraz. Neyse, buradan yine birkaç ilaçları içeyim. Yalnız bu bağırsaklara doğal bir şey var mı? Doğal çözüm. Onların ağrılarına, iltihaplardan kurtulmanın doğal bir yönü. Bunu bilenler varsa, yani yiyecek falan öneren varsa, yemeklerde tavsiyeleri olan varsa yorum kısmına paylaşırsanız sevinirim. Şimdi akşamlar ne yapıyoruz? Eve geliyoruz. Yemek yiyoruz. Ondan sonra bir takım biraz muhabbet. Ondan sonra video işliyoruz. Belki çocuklar olduğunda biraz etkinlik, film falan olur. Olduğu zaman da beraber izleyip. Zaten yorgun, yoğun oldum mu saat 10-11 uykuya yenik düşüyorsun. Hemen kalkıp yatıyorsun. Yani kendini uyumaya değil de uyku seni zorluyor uyumaya. Bu durumlar olmaya başladı bugünlerde. Çünkü çok yoruluyoruz. Tabii ya, bu yüzden pazar günü ufak bir geziye çıkalım dedik. Yağmur yağınca da farklı bir etkinlik yaptık. Kavak'a geçtik. Oradan Samsun'a geçtik. Yabancılar pazarını gezdik. Çocukların falan eksikleri vardı. Onları tamamladık. Eğer olmazsa belki doğaya açılacaktık <laughs> kamyonetle. Güzel bir şeyler yer içer, etkinlik yapar ve de biraz daha gitmişken odun toplayayım. Hem iş hem gezi, ikisi bir arada da yapmış olup geri dönebilirdik. Şu anda yağmurlar sonrasında gün batımını görüyorsunuz. Kırmızılı bir şekilde. Halen yağmur damlaları var. Çattan damlıyor. Ne güzel olmuş.